Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin sinir ve omurilik cerrahı kıymetli hocam, operatör doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şıksın yine.
Estağfurullah. Artık yaz geldi, böyle oldu ya.
Maşallah. Evet ya, enerji.
<laughs> Enerjimiz patladı.
Osman'ı da kaptın geldin.
Evet.
Osman'ın enerjisi yerinde mi?
Osman'ın enerjisi yerinde. O da benimle birlikte çalışıyor, geliyor, gidiyor.
Evet.
Ama sağlığı yerinde, en önemlisi o.
O zaman bel ve boyun fıtığına nasıl tanı konulur?
Evet. Bel fıtığı, boyun fıtığı. Artık yaz geldi. Bakın tatiller başlayacak. Efendim artık bir kış boyunca çalışmalarımızın belli oranda nimetlerini yiyeceğiz. Geziler başladı, tozlar başladı. İşte o sırada karşınıza çıkan belinizdeki, boynunuzdaki bir fıtık oluyor. Hayatınızı kahredebiliyor. O açıdan bahar dönemlerinde en çok ne görüyoruz biliyor musun sevgili Seda? Şu dönemde en çok boyun fıtıkları görüyoruz. Tam böyle geçiş dönemi, boyun bölgesi biraz enerjimizin evet yükseleceği ancak yüksek enerjinin, yüksek voltajın da bize boyun fıtığı.
Neden bu dönemde?
Bu dönemde işte enerji diyoruz aslında, birçok şey enerji. Hastalıkların kaynağı da enerji dengesizliğinden oluşuyor. Yani kıştan şimdi önceden çok slow geçişler vardı. Yani baharları çok iyi görüyorduk ama şimdi direkt kıştan böyle çat diye yaza geçiyoruz. Bu hızlı geçişlerde özellikle boyun bölgesi o stres, yüksek stresleri hızlı kaldıramıyor. Dolayısıyla en çok bu dönemde boyun fıtıkları görüyoruz bu mevsimlerde. Yine kışa geçerken mesela o dönemlerde de bel fıtıklarını fazla göreceğiz. Böyle mevsimsel hastalıkların da geçiş dönemleri oluyor. Fazla gördüğümüz dönemler oluyor. O dönemleri yaşıyoruz. Boyun ağrılarınız şu dönemde biraz daha arttı. Bunları biliyorum, görüyorum. Onun için hem önlemleri de söyleyeceğim. Bu dönemde daha dikkat etmeniz gereken konuları da söyleyeceğiz.
Peki ameliyatsız tedavi yöntemlerinden bahsedelim mi yine?
Evet. Bahsedelim. Şimdi tabii artık teknolojilerimiz gelişti. Biz ne yaparsak yapalım. Amacımız tabii ki fıtık olmamak, hastalığa yakalanmamak. Tüm hekimlerin asıl amacı sizlere sağlıklı yaşamı ve sürdürülebilir şekilde sağlıklı nasıl yaşanacağını sunmak. Bunları hep konuşuyoruz. Bu sizi bilgilendirmekteki amacımız da bu zaten. Hasta olduktan sonra tedavi olmak kolay bir şey değil. Yani hasta olmak kolay ama tedavi gerçekten kolay bir şey değil. Zahmet isteyen bir şey. Yani kapıya ben hep söylüyorum, kapıya parmağınız sıkışı anlık bir olay. Pat diye bir kapıyı çekiverdiniz, parmağınız sıkıştı kaldı. Çekiyorsunuz ama bir ay, 2 ay, 3 ay zonkluyor. Ağrısını, acısını, yani onun iyileşme süreçleri. Dolayısıyla hasta olmak kolaydır ama iyileşmek zordur. Önemli olan hasta olmamak. Tabii hasta oluyoruz, ne yaparsak yapalım. Ne yaparsak yapalım hepimiz hayatta bel ağrısı çekiyoruz, boyun ağrısı çekiyoruz. Ama sonuç itibariyle geldiğimiz noktada teknolojinin ve tecrübelerimizin bir de bize sunduğu nimetlerle sizlere en kolay ve en etkili yöntemleri de sunmak istiyoruz. İşte bu yöntemleri biliyorsunuz. Regresyon ve robotik lazer tedavisi artık Son dönemlerde dünyanın da gündemine oturmuş durumda.
Evet.
Robotik lazer. Bakın ben lazere inanmayan bir adamdım. <laughs> Bak açık söylüyorum. İnanmayan birisinden bahsediyorum ben. İnanmıyor idim. Bundan 5 yıl önce gelseydiniz bana deseydiniz ki hocam bir lazer var. Ya epilasyon mu yapıyoruz biz? Yani güzellik uzmanı mıyız arkadaş falan derdim yani. Hani çünkü biz cerrahız yani insanı yarar ortadan ikiye. 10 santim derinliklerinde elimizi atar. Efendim o omurgayı Osman'a yani elimizde koyduğumuz gibi bütün problemleri çıkartır. Büyük adamız falan derdim yani. Anlatabiliyor muyum? Böyleydik. Cerrahlar böyledir biraz.
Bir de saatlerce süren operasyonlar, ameliyatlar yapıyor.
Tabii. Tabii. Hala yapıyorum ben. Hala yapıyorum ama tabii zaman değişiyor. İnsan da değişmek zorunda. Bakın en önemli şey, en zor şey insanın değişmesidir. Değişimi kabul etmesidir. Yani hala 10 yıl önce yaptığı işin aynısını devam ettiriyorsa bu dönemde insanlar bir sıkıntı olduğunu hissetmeniz lazım. Dolayısıyla takip etmeniz, süreçleri efendim daha iyiye götürmeniz gerekiyor. Eğer bu işin uzmanıysanız etrafınızdaki olup bitenleri de daha iyi okuyup daha iyi nasıl yaparım diye de işi sürüklemeniz gerekiyor. Şimdi biz Türk hekimlerine soruyorlar bunu nasıl yapıyorsunuz diye. Bakın İsviçre'den, Rusya'dan, Almanya birçok yerden yazılı olarak, sözlü olarak bizlerden bunları talep ediyorlar. Ya bunu yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Şimdi Avrupa'da hala enjeksiyon yapıyor, iğne yapıyor bel fıtığına. 2 ay, 3 ay sonra tekrar fıtık yerinde devam ediyor. Ağrılar yerine geliyor ya da ameliyat kararı. İşte regresyon ve robotik lazer tedavisi. Fizik tedavilere rağmen hala geçmeyen sorunlar devam ediyorsa, belinizde hocam bıçak saplanıyor, işte bahar geldi, boynum kopuyor. Bu ağrılar artık koluma vurmaya başladı. Başımı yatağa koyamıyorum, başımı dik tutamıyorum, ağrıdan duramıyorum dediğiniz dönemlere geldik. Beraberinde bu sıkıntıların etrafına uyuşmalar başladı hocam. Kollarımda uyuşma, sabah bir kalkıyorum uyuşmuş ellerim kollarım. Efendim bir çaydanlık götürüp çay dökemiyorum. Elimden düşürmeye başladım. Efendim 10 dakika 20 dakika bir çorba karıştıramıyorum. Önceden güzel örgü örerdim, şimdi örmekte zorlanıyorum. Yani telefona bile bakarken eziyet çekiyorum dediğiniz noktada artık boyun fıtıklarınız ilerlemiş demektir. Yanmalar da başladıysa gerçekten zor durumdasınız. Süreç artık müzminleşmiş, kronikleşmiş anlamına gelir. Dolayısıyla yanması olan hastalar daha acil, daha hızlı hareket etmeleri gerekir. Ama o döneme kadar ben hep söylüyorum, ne kadar erken teşhis, ne kadar önden bir değerlendirme, erken bir değerlendirme başarı oranlarımızı o kadar yükseltecek, sizlerin ameliyata gitme oranlarını o kadar azaltacaktır. Fıtığın derecesi çok önemli. Bizler bütün bu şikayetlere bağlı olarak öncelikle fıtığın derecesini tespit ediyoruz. Tabii Fıtığın derecesiyle birlikte sinire yapmış olduğu hasarın derecesi de çok önemli. Aslında biz bir hasar tespit çalışması yapıyoruz. Boyun fıtığının derecesi ve bu dereceye bağlı olarak sinirlerde yaptığı hasarın boyutunu tespit ediyoruz. Bunu tespit etmekle birlikte hangi çareyle biz bunu tedavi ederiz? En kolay ve en etkili. Bakın şu iki sihirli cümleyi unutmayacaksınız. En kolay, en etkili. Tedavi böyle olmalı. En kolay, en etkili. Biz eskiden hep algoritma yapardık sevgili Seda. Baştan başlardık. Yani şunu verdik olmadı, bunu verdik olmadı, şunu yaptık olmadı. Şimdi şöyle yapıyoruz. Eve bir sinek girmiş. Yani apartmanda sinek var. Ne yaparsınız? Sineği avlarsınız değil mi? Şimdi bu en önemli çözüm budur. Sineği gidersiniz, yakalar, avlarsınız. Örnek veriyorum. Şimdi biz biraz hekimler olarak şunu yapıyoruz. Apartmanda sinek var. Elimize roket alıyoruz. Bom! Apartmanı patlatıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani en önce yapacağın en kolay şeyi en son yapacağın şeyle değiştirirsen eve, apartmana bir sinek için roket atmak gibi bir şey olur. Dolayısıyla hekimin nosyonu da yaklaşım tarzı da burada çok önemlidir. En kolay ve en etkili yöntemi de bizim hekimliğin vazifesi budur aslında. Dolayısıyla artık teknolojinin ilerlemesi, tecrübelerimizin ilerlemesiyle bizler en kolay yöntemlerle, yani uyutmadan, genel anestezi almadan, hiçbir neşter vurmadan, hiçbir yara açmadan, cihazların da gücüyle, teknolojinin de gücüyle benim inanmadığım şeyi bana şu an yaptırtıyor. <laughs> Yani teknoloji böyle bir şey ve yani inanılmaz bir şey. 10 santim derinliklerden bahsediyoruz. Bir bel fıtığını düşünün, bir boyun fıtığını düşünün. Vücudunuzun 10 santim derinliği. Bakın şu kemiklerin kalınlığına bakın. O bağ dokuların gücüne bakın. Bunların hepsini kat ederek 10 santim derinliğe ulaşıyor ve efendim burada siniriniz var, başka damar dokuları var. Bunların hiçbirine zarar vermeden sadece fıtık dokusuna ulaşarak onun içerisine bizim öğrettiğimiz, navige ettiğimiz, bizim kontrolümüzde gerçekleşen tedaviyle oraya uygulamasını yapıyor. 15-20 dakika gibi bir süre sonrasında o fıtığımızın belli aralıklar sonrası kaybolduğunu, yok olduğunu görüyoruz. Hemen bir örnek gösterebilir miyim? Evet, her zaman biliyorsunuz aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Görünür şahsın rütbeyi aklı eserinde. Bizim de eserimiz bu. Bakın şöyle kocaman bir fıtığımız varmış. Bu olaylara tepeden bir bakış, yukarıdan bir bakış. Yani sizi şöyle yatay olarak ortadan ikiye kestik, yukarıdan aşağı doğru bakıyoruz. Şurası kanalımız bakın. Sinirimizin geçtiği yer burası. Şu sağ sinirimiz. Bakın bu sol sinirimiz. Ortada da ana sinirimiz var. Normali böyle. Bakın Bu tedavilerden önce sağ taraf tamamen tıkanmış, görüyor musunuz? Ve şuradaki sağ taraftaki sinir burada bir anlamda enkazın altında kalmış, fıtığın altında kalmış. Kapıya parmağınız nasıl sıkışır? O vaziyette altta ezilmiş kalmış durumda. Burada hiç göremiyorsunuz. Ve sağ bacakta çok ciddi bir ağrı. Efendim yamulmuş bir hasta böyle yürüyor aylardır. Ve artık son dönemlerde uykuları bile kaçmış. Uyku uyutmaz. Bakın uykularınızda bile bir hastalık sirayet ettiyse bu ciddi bir şeydir. Yani ben bazen ciddiye almıyorsunuz, ona şaşırıyorum. Sizi uykunuzdan kim uyandırır? Bebeğiniz uyandırır en fazla. Doğru mu? Yani bir hastalık uyandırıyorsa bu ciddi bir şeydir arkadaşlar. Önemli bir şeydir. Uykunuzdan uyandırıyor. Uykular kaçtı hocam diyor. Yani bir hafta 10 gündür sıfır uyku. Psikolojileri bozuluyor. Özellikle boyun fıtığı, genç hasta, 30-40 yaş bayan, çalışan ya da ev ortamında çocuklarıyla gece gündüz mücadele eden bir bayan. Boyun ağrıları başladı. Gece de uykularını uyuyamıyor. Ağrılar şiddetlendi. Omuzlarına, kollarına, sırtına vurmaya başladı. Hocam eskiden sinirlenmediğim şeylere sinirlenir oldum. Önceden yani eşi diyor ki hocam huyu değişti. Hani evlendiğimizde böyle değildi. Huyu değişti diyor. Yani bu kadar huyunuzu bile değiştirecek, strese sokacak antidepresan kullananlar var. Antidepresan kullanıyor. Yani o kadar çok şey var ki fıtığı, ağrıları ilerlemiş. Tansiyon ilacı kullanıyor. Tansiyonu yükselmiş. Düşünebiliyor musunuz? Tansiyonu yükselmiş. Yani öyle hastalar var. Tansiyon ilacı kullanıyor. 35 yaşında. Depresyon ilacı kullanıyor. Niye 35 yaşında tansiyon olasın sen? Niye 35 yaşında depresyon olasın? İşte boyun fıtığından. Bu boyun fıtığından dolayı bütün bunları yaşıyor. Ve biz hatta fibromiyalji diyoruz biz bunlara. Yani artık vücudun her tarafı ağrı üretmeye başlıyor. Bütün kaslar ağrı üretmeye başlıyor ve fibromiyalji anlamda bir sürü yöntemler, tedaviler yapılmaya çalışıyor. Aslında bana göre bu bir sadece bataklıkta sinek avlamak. Asıl fıtığı tedavi ettiğiniz zaman orada bir psikoloji rahatlamaya başlıyor. Tansiyon düşmeye başlıyor. Kaslar rahatlamaya başlıyor. Çünkü asıl sebep orada sıkışan siniri kurtarmak için tüm vücut harekete geçiyor. Tüm vücut. Ve siz siniri kurtardığınız zaman süreç bu kısır döngüye dönmüş, artık bir girdaba dönmüş. Psikolojisini, hayatını, sosyolojisini, her şeyini etkilemiş bu kısır süreç bir yerden sonra tekrar normalleşmeye başlıyor. Dolayısıyla bataklık, oradaki bataklık fıtık, boyun fıtığınız. Özellikle 30, 40, 50 yaş, bu genç yaş bayanlarda sık gördüğümüz çok net bir tablo bu. Dolayısıyla yani inanılmaz zor bir durum. Ben o bayanları gerçekten üzülüyorum. Sosyolojileri bile, aileleri bile artık bu anlamda kendilerine zul oluyor. Bakın böyle bir fıtığın tedavi sonrası görüyor musunuz siniri?
Tedaviden sonra nerede bu fıtık? Kaybolmuş. Siniri net bir şekilde görüyorum. Hatta şiş ezildiği için karşı taraftaki sinire göre daha şiş, ödem yapmış.
Tekrar nüksetme olur mu?
Evet, tekrarlama ameliyatsız tedavilerden sonra eğer başarı elde edersek %80, %90, yani 10 hastadan 8'ini 9'unu ameliyat düzeyinde ağır bile olsa ameliyattan kurtaracak bir yöntemden bahsediyoruz. Zaten biri size diyor ki hocam %100 kesin tamamen hallediyoruz diyorsa bu bir yalandır. Koskoca bir yalandır. Böyle bir şey olamaz. Biz kuluz. Bizim bilmediklerimiz de var. Yani bizim bilmediklerimiz de var. Ne diyor Ebu Hanife? Bilmediklerim ayağımın altına koysa dünyanın en okumuş adamı, en okumuş ilim alimdir. Ayağımın altına koysam başım göğe yer diyor. Onlar böyle söylerken bize ne yani biz de okuyoruz hala, biz de çalışıyoruz. Ama başarıyı elde etmek için bakın mücadele etmişiz ve başarmışız. Ameliyattan kurtulmuş bu hasta. Müthiş bir şey. Ben bunları ameliyat ediyordum önceden. Şimdi etmiyorum. Böyle bir hastayı ameliyat etmemişim. Bu harika bir şey. O insanın hayatını değiştirmişiz. Ameliyat olmasıyla ameliyat olmaması arasında bambaşka bir hayat yolu var. Bambaşka bir hayat yolu var. Yani hayatta değil binlerce insanın, bir kişinin bile hayatını böyle değiştirmek büyük bir başarıdır. Ancak biz bunu binlercesini yapmışız.
Spor yapabilir artık.
Tabii hemen ameliyatsız yöntemlerde bizim açımızdan spora başlamak çok erken ve bunu istiyoruz.
Evet.
Birinci aydan itibaren çok, şimdi isim vermek çok doğru değil ama profesyonel spor, profesyonel mesleği spor olan pek çok arkadaşımızı tedavi ettik. Bunlar hemen hızlı mesleklerine, işlerine ve sporlarına, egzersizlerine başlamasını istiyoruz.
Harika. Teşekkür ediyoruz. Beyin sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Reklamlar.